Köpeğimizin ceketini başladım arkadaşlar. altmış beş ilmekle başladım. Ee, şu koltuk altına kadar, şuraya kadar düz bir şekilde haroşa öreceğim. Şöyle şu koltuk altı mesafesine kadar haroşamı öreceğim. Ondan sonra e, kollarını böleceğiz. altmış beş ilmek. Lastik yapmadım. Sadece haroşa. altmış beş ilmekle başlamıştık. Koltuk altına kadar geldik. Koltuk altında e, kaç sıra ördüğümüzü söyleyeyim ben size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. E, yirmi diş haroşa ördükten sonra altmış beş ilmeğimizi bölüyorum. altmış beş ilmeğimizin otuz bir ilmeğini arkada bırakıyorum. Ee, on yedi ilmek ön pat, sağ, on yedi ilmek sol pat olarak bırakıyorum. Ee, on yedi ilmekle ilerle, ilerlemeye devam ediyorum. Yalnızca koltuk altına düz çıkacağım. Ee, her sırada bir yaka patında, şurasından dikkatli bakarsanız eğer, şurada kesim yapacağım. Her sırada bir keseceğim. Her sırada bir, toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sıra öreceğim. Koltuk altından yukarıya doğru. Ee, burası kol mesafesi. Her sırada bir keserek ilerleyeceğim. Ta omuza kadar. Ee, omuza geldikten sonra burada kesimimizi yapıyorum. Diğer tarafı da yine aynı şekilde yaptım. Oluşturdum. Her sırada bir göz, her sırada bir göz keserek geliyoruz. Toplamda kaç göz bırakıyorum? Şurada sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz göz. Omuzda sekiz göz, sekiz ilmek bırakıyoruz. Ondan sonra kesimimizi yapıyoruz. Arkayı bütün olarak çıkıyorum. Son üç sırada birer tane kesiyorum. bir, iki, üç. üç bu taraftan kesiyorum. üç bu taraftan kesiyorum. Boğaz oyuntusunu vermek için. Ee, en sonunda e, şuradan ilmek toplayarak başlıyorum. İpimi şuraya takıyorum. Ee, iki ilmek örüyorum.
Ve burasını düz olarak çıkacağım. Her seferinde burada bir artırarak bir artırarak yakayı şuraya kadar geliyorum. Burada bıraktığım ilmekleri topluyorum. Bu taraftan tekrar ipimizi takıyorum. iki ilmek, üç ilmek, dört ilmek, beş ilmek, altı ilmek, yedi ilmek, her seferinde birer ilmek artıra artıra yakayı çıkıyoruz. En sonunda üç sıra, bir, iki, üç, dört sıra. dört sıra düz haroşamı geçiyorum. Ceketimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Ve geliyoruz kollarına. Kollarını ben yirmi yedi ilmekle başlayacağım. Şöyle ipimi bıraktım. Şöyle toplam yirmi yedi ilmek yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi ilmek. yirmi yedi ilmek yaptım. Arkadaşlar buradan artan ipimizle dikişini yapacağım. Onu öyle bırakıyorum. Haroşama başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ben düzünden örüyorum haroşamı. Siz tersinden de örebilirsiniz. Değişen bir şey olmuyor. Hep ters yaparsanız da haroşa olur. Hep düz örerseniz yine haroşa olur. Bu şekilde ben hep düz örerek ilerliyorum. Yalnızca sondan iki ilmek kala e, örgü yapmayacağım. Kenarı düz olsun diye onu göstermeyi düşünüyorum size.
Küçük şişle de örebilirsiniz arkadaşlar. Beşli şişlerle de örülebilir. Misinalı şişle de örebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Değişen bir şey olmuyor. Ben iki e, buçuk numara şiş kullanıyorum. İlk sırada biraz zor olur örmek. Ve son iki ilmeğim kaldı. Arkadaşlar son iki ilmeğimi örmüyorum. İpimi kendime doğru alıyorum. Son iki ilmeğimi şişime geçiriyorum. Evet, şişime geçirdim. Örmeden şişime geçirdim. Ee, ilk baştaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet, yine haroşama devam ediyorum. İkisini de ördüm. Devam ediyorum. Bu şekilde yirmi altı sıra haroşa öreceğim. Hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde. Düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. Evet, ben kol parçamı bitirdim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi diş. yirmi yedi diş haroşamızı yaptıktan sonra kolumun dikişine geçeceğim. Ee, kolumuzun alt kısmı şu bilek kısmı. Yani şöyle tarif edeyim size. Ee, şurası alta gelecek şekilde dikeceğim. Dikişini yapacağım şöyle. Burayı dikelim önce birlikte. Dikişimize başlıyorum. Arkadaşlar ipimi taktım. Şuradan bir ilmek alıyorum. Evet, şuradan bir tane.
Karşılıklı ilmekleri hiç kaydırmıyoruz. Her sırada bir tane. Şu şekilde dikişimi yapıyorum. İlerliyorum. Kolumuzun dikişini yaptım. Şimdi koltuk altıyla birleştirmesini göstereceğim size. Kolumuzu böyle diktikten sonra şöyle birleştirmesini yapacağım. Şunun ortasını alıyorum. Şuraya bir toplu iğne koyalım. Kol ortasını aldım ve tam omuzun ortasına toplu iğne ile iliştiriyorum. Arkadaşlar siz bunu bütün yerlerine toplu iğne takın. Ben biraz ezber çalışıyorum. Daha muntazam, daha düzgün olması için. Ve dikişimi yapıyorum. Dikkat edeceğiniz tek husus, bakın dikişimi şöyle yapıyorum. Tıpkı kol ortasını diktiğimiz şekilde dikişimizi yapıyoruz. Kolumuzun dikişini tamamladım arkadaşlar. Diğer kolumuzu da dikelim aynı şekilde. Ve şu iplerimizi şöyle tığımızda yürütelim içinden. Temizliğini yapalım.
Evet. Temizliğini yapalım. Diğer kolumuza da dikelim aynı şekilde.